Hiç kendinize şu soruyu sordunuz mu? Neden bazı insanlar zahmetsizce zenginlik ve bolluğu hayatlarına çekerken, diğerleri tüm ömürlerini paranın peşinden koşarak geçirir? Cevap, sahip olduklarınızda değil, onlarla olan ilişkinizde saklıdır. Bugün binlerce yıldır test edilmiş Stoacı ilkelerden ilham alarak, zenginliğin aslında bir dışsal hedef değil, içsel bir ustalık olduğunu keşfedeceğiz. Zenginlik için umutsuzca savaşmak yerine, neden bazı insanların kelebekler gibi doğal bir şekilde serveti kendilerine çekebildiğini öğreneceksiniz. Peki siz, bolluğu kovalamak yerine onu kendinize çekmeye ne dersiniz? Bugün zihinsel berraklık, duygusal denge ve gerçek içsel zenginlikle zahmetsiz zenginliğe nasıl ulaşabileceğinizi göstereceğiz. Bu yolculuk sadece parayla değil, kendinizle olan ilişkinizi de dönüştürme gücüne sahip. Bolluk, düşündüğünüzden çok daha yakın ve anahtar, zihninizde saklı. Bir kontrol yanılsaması, gerçek zenginlik neden kendi kendini yönetmekle başlar? Zenginlik akışını yöneten tüm ilkeler arasında, hiçbiri kendi kendini yönetmek kadar temel değildir. Paranın peşinden umutsuzca koşanlar, onu nadiren yakalarken, kendilerine hakim olanlar genellikle bolluğun doğal bir şekilde kendilerine doğru aktığını görürler. Zenginliği bir yılanın zehri gibi düşünün. Yılanın zehri donduğunda etkisini kaybetmez, sadece bekler. Benzer şekilde parayla olan ilişkiniz sahip olmakla yaratılmaz, yalnızca ortaya çıkar. İşte bu, neden pek çok milli piyango kazananının eskisinden daha kötü bir duruma düştüğünü veya en parlak dönemlerinde milyonlar kazanan sayısız Türk futbol yıldızının şimdi maddi olarak zorlandığını açıklar. Kendi çevremizdeki örneklere bakalım. Bir dükkan sahibi milli piyango ikramiyesini kazanır ve tüm Türkiye'de manşetlere çıkar. Bir yıl içinde üç iş yeri açar, ancak üç yıl içinde her şeyini kaybeder. Milyonlar kazanan, lüks arabalar ve mülkler satın alan eski bir tekstil işçisi, beş yıl içinde bir fabrikada çalışmaya geri döner. Servetleri onları çürütmedi. Aksine zaten var olanı ortaya çıkardı. Bu da bizi zahmetsiz zenginliğe ilişkin ilk Stoacı ilkeye getiriyor. Kanıt mı istiyorsunuz? Her şeyini kaybedip servetlerini yeniden inşa eden zenginlere bakın. Walt Disney, Henry Ford veya Milton Hershey gibi insanlar. Onlar, zenginliğin parayla değil, değerle olan ilişkinizle ilgili olduğunu kanıtladılar. Ancak çoğu insanın zenginlik anlayışının trajik bir şekilde yanlış olduğu nokta burasıdır. Zenginliği, satın alma gücü, yani istedikleri her şeyi alabilme yetisi olarak görüyorlar.
Ancak banka hesapları dolup taşsa bile ruhen hep yoksul kalıyorlar. Neden? Çünkü özün peşinden gitmek yerine sadece gölgeleri kovalıyorlar. İşte size çok az kişinin yüzleşmeye cesaret edebildiği ve yalnızca Stoacı felsefeden duyabileceğiniz bir gerçek. Umutsuzca peşinden koştuğunuz her şey gerçekten arzu edilmeye değer mi? Umutsuzca peşinden koştuğunuz her nesne ya gerçekten arzu edilen bir şey değildir ya da faydalarından çok daha ağır basan gizli maliyetlerle birlikte gelir. Bu gerçeğe karşı körüz çünkü tarihin en büyük yanılsamasına kapılmış durumdayız. Ya o şeylerin içinde gerçekten arzu edilir hiçbir şey yoktur ya da arzu edilmeyen tarafları daha baskındır. Bazıları gereksizdir, diğerleri ise onlar için ödediğimiz bedele değmez. Ancak biz bunu açıkça göremeyiz ve bize gerçekten çok pahalıya mal olan şeyleri bedavaya aldığımızı sanırız. Aptallığımız, satın almanın yalnızca nakit para ödediğimiz nesneleri ifade ettiğini düşünmemizden ve uğruna kendimize harcadığımız şeyleri bedava hediye olarak görmemizden kaynaklanır. Eğer bu şeyler için sağlığımızı, iç huzurumuzu, özgünlüğümüzü feda ettiğimizin ve sahip olduğumuz en değerli ve yenilenemez kaynak olan zamanımızla ödeme yaptığımızın bilincinde olsaydık, hala onları satın almaya istekli olur muyduk? Yaşam gücünüzü çalan o terfi için evinizdeki mutluluğu takas eder miydiniz? O lüks araba için huzurunuzu satar mıydınız? Elbette satmazsınız. Yine de her gün farkında olmadan tam da bu takasları yapıyoruz. İronilerin en acısı, insanoğlunun hiçbir şeyi kendisinden daha ucuz görmemesidir. İşte zenginliği çekenlerle onu itenleri ayıran devrim niteliğindeki düşünce değişimi. Her kararınızı sanki pazarda bir tüccarla pazarlık yapıyormuşsunuz gibi ele alın. Her satın alma, her taahhüt, her evetten önce kendinize şu soruyu sorun. Ödediğim gerçek bedel nedir? Çoğu zaman hiçbir maliyeti olmayan şeyler bize en pahalıya mal olanlardır. Size arayışı ve edinimi özgürlüğümüzü elimizden alan pek çok nesne gösterebilirim. Keşke bu şeyler bize ait olmasaydı da biz kendimize ait olsaydık. Zenginlikle olan tüm ilişkinizi bir gecede değiştirebilecek bir gerçek var. Kayıp düşündüğünüz şey değildir. Kaybetmekten korktuğunuz, sizi geceleri uykusuz bırakan şeylere bir bakın. Şimdi şunu anlayın. Size eziyet eden şey kaybetmek değil, kaybetmekle ilgili düşüncelerinizdir.
Hiç kimse kaybettiğini hissetmez ama zihin öyle olduğunu söyler. Kendine gerçekten sahip olan kişi asla fakir olamaz. Her şeye sahip olan ama kendine sahip olmayan kişi ise asla zengin olamaz. İşte çoğu kişinin asla kavrayamayacağı zenginliğin nihai anahtarı burada yatar. Daha fazla şeye sahip olmanıza gerek yok. Kendinize sahip olmanız yeterlidir. Bu sahiplik, tam anlamıyla kendine sahip olma, tüm kalıcı zenginliğin temelidir. Geri kalan her şey sadece ayrıntıdır. Nihayetinde zenginlik, para hakkında en çok şey bilenlere değil, kendini bilenlere akar. Ve bu bilgi hiçbir piyasa çöküşünün dokunamayacağı, hiçbir durgunluğun azaltamayacağı ve hiçbir talihsizliğin yok edemeyeceği bir güçtür. Ne kadar bedel ödeyebilirsiniz? Asıl soru, bir şeye gücünüzün yetip yetmeyeceği değildir. Asıl soru şudur: onu elde etmeye çalışırken kendinizi kaybetmeyi göze alabilir misiniz? iki. Şans hazırlıklı zihinden yana. yirmi yılını hangi köşelerin daha çok müşteri çektiğini öğrenmeye harcayan bir sokak satıcısı, şansım yaver gitti, diyor. Sadece iyi şans diye açıklıyor. Onlarca yıl boyunca hava durumunu inceleyen bir çiftçi, tamamen şans diye mırıldanıyor. Bir gecede başarı yanılsaması. Piyango hayalleri ve viral başarı öyküleri çağında yaşıyoruz. Her hafta birileri sözde bir gecede fakirlikten zenginliğe ulaşıyor. Ancak bu hikayeler tehlikeli bir yanılsamayı besliyor. Zenginliğin seçimden ziyade şanstan kaynaklandığı düşüncesi. Ancak herhangi bir bir gecede başarı hikayesine daha yakından baktığınızda, yıllarca süren görünmez bir zemin çalışması bulacaksınız. Antik Roma'daki bir zeytin çiftçisini düşünün. Sıradan bir gözlemciye göre bol hasadı, iyi bir şans gibi görünebilir. Ancak bu şans beş yıl önce ekilmiş, sayısız mevsim boyunca bakılmış, fırtınalarda korunmuş ve nesiller boyunca aktarılan bilgilerle beslenmiştir. Serveti talihin kaprisiyle bahşedilmedi, talihin ekimiyle büyüdü. Bu, servet yaratma konusunda çok önemli bir gerçeği ortaya koymaktadır. Servet, rastgele kapıları çalan bir ziyaretçi değildir. Daha çok hazırlık işaretleri arayan seçici bir yatırımcı gibidir. Şans eseri mükemmel bir yer bulan sokak satıcısı, aslında kalabalık kalıplarını okumayı öğrenmiştir. Değerli bir pazara tesadüfen rastlayan bir zanaatkar, yıllarını fırsat gözünü geliştirmek için harcamıştır.
Şansı bir nehir gibi düşünün. Akışını kontrol edemezsiniz, ancak kanallar inşa edebilir, kalıplarını öğrenebilir ve kendinizi sularının doğal olarak toplandığı yerlere konumlandırabilirsiniz. Stoacıların hazırlıktan kastettikleri budur. Boş ellerle beklemek değil, bolluk için yollar yaratmaktır. Gerçek trajedi, talihin azınlığı kayırması değildir. Çoğu insanın onu almaya asla hazırlanmamasıdır. Servetin doğal olarak geçeceği yolları inşa etmeleri gerekirken, bir geçit törenindeki seyirciler gibi onu beklerler. Unutmayın, servetin armağanları tohum gibidir. Yalnızca hazırlanmış toprakta büyürler. Göreviniz, şansı beklemek değil, fırsat ortaya çıktığında onu fark edip yakalayabilecek biri haline gelerek kendinizi şanslı kılmaktır. Serveti yeniden çerçeveleme egzersizi. Antik Roma'nın sessiz salonlarında, Stoacı öğretmenler öğrencilerine güçlü bir zihinsel uygulama öğretirdi. Bu uygulama, onların zenginlikle olan ilişkilerini sonsuza dek değiştirdi. Bugün, bu zihinsel egzersizi adım adım keşfedeceğiz. Bu bir teori değil, Stoacıların gerçek bolluğu geliştirmek için kullandıkları pratik bir alıştırmadır. Birinci adım, sabah düşüncesi. Güne beş dakika boyunca sessizce oturarak başlayın. Sahip olduğunuz her şeyi kaybettiğinizi hayal edin. Evinizi, birikimlerinizi, eşyalarınızı. Bu kaybı tamamen hissedin. Ardından şunu fark edin. Zihniniz, düşünme yeteneğiniz ve değer yaratma kapasiteniz hala sağlam. Marcus Aurelius'un her sabah uyguladığı gibi şunu söyleyin. İhtiyacım olan her şeye sahibim. Çünkü gerçek zenginliğimi içimde taşıyorum. İkinci adım, değer değişimi. Gün boyunca parayla karşılaştığınızda veya zenginlik hakkında düşündüğünüzde durun ve kendinize şu soruyu sorun. Buradaki gerçek değer kaynağı nedir? Kahve alıyorsanız harcadığınız para mı, yoksa o anın değerini bilme beceriniz mi? Çalışıyorsanız değer ödemenizde mi, yoksa katkıda bulunma kabiliyetinizde mi? Bu zihinsel değişim her işlemi gerçek değer konusunda bir derse dönüştürür. Üç adım, akşam denetimi. Uyumadan önce Epiktetos'un servet denetimi dediği şeyi uygulayın. Paranın satın alamayacağı halihazırda sahip olduğunuz üç şeyi listeleyin. Belki yaratıcılığınız, dayanıklılığınız veya bilgelikten bahsedebilirsiniz. Ardından bu içsel kaynakların dışsal zenginlik üretebileceği üç yolu listeleyin. Bu egzersiz, içsel bolluğunuzu dışsal refahla nasıl bağlayacağınızı öğretir.
dört. Adım, haftalık mücadele. Her hafta bir gün tam olarak ihtiyacınız olana sahipmişsiniz gibi yaşamayı seçin. Ne eksik, ne fazla. Bolluk yerine eksiklik hissettiğiniz anları fark edin. Bu uygulama, zenginliğin ne kadarının konumdan ziyade algıya bağlı olduğunu ortaya koyar. Beş adım, tepki sıfırlama. Finansal stres ortaya çıktığında durun ve kendinize şu soruyu sorun. Zihni gerçekten zengin olan biri burada ne yapardı? Para zengini değil, bilgelik zengini. Bu soru, korku dolu tepkilerle net bir yanıt arasındaki çok önemli seçim anını yaratır. Unutmayın, Stoacılar bu ilkeleri sadece düşünmekle kalmadılar. Zihinsel zenginlik varsayılan durumları haline gelene kadar bunları her gün uyguladılar. Bu uygulamaları her tamamladığınızda sadece parayla ilgili düşüncelerinizi değiştirmekle kalmaz, bollukla olan tüm ilişkinizi yeniden düzenlersiniz. Gerçek güç bu uygulamaları bir kez yapmakta değil, onları günlük ritüeliniz haline getirmekte yatar. Seneca'nın belirttiği gibi, ruh, düşüncelerinin rengiyle boyanır. Bunu içtenlikle uygulayın ve dış dünyanızın iç zenginliğinizi nasıl yansıtmaya başladığını izleyin. dört. Kopuş Paradoksu. Bolluk, sıkı tutuşu serbest bırakmakla başlar. Umutsuzca kelebek yakalamaya çalışan bir adam hayal edin. Ne kadar çok müdahale ederse, hedefi o kadar zor yakalar. Oysa bahçede sessizce oturan bir başkası, kelebeklerin doğal bir şekilde omuzlarına konduğunu görür. Bu Marcus Aurelius'un zenginlikle olan ilişkimizi mükemmel bir şekilde açıklayan bir metaforudur. Para kıtlığı olarak hayal ettiğimiz şeye karşı ne kadar çok mücadele edersek, paranın bize akmasını engelleyen o kadar çok koşul yaratmış oluruz. Modern dünyamızda çoğu insanın servete nasıl yaklaştığını düşünün. Sürekli hesaplarını kontrol ediyor, piyasa hareketlerini takıntı haline getiriyor ve her finansal kararda endişe duyuyorlar. Parayla olan tüm ilişkileri korku, çaresizlik ve kıtlık üzerine kuruludur. Zenginliğin sürekli takip etmekten ve bir fırsatı asla kaçırmamaktan geçtiğine inanıyorlar. Ancak Stoacılar insan doğası hakkında derin bir gözlemde bulunmuşlardır. Çaresizlikle peşinden koştuğumuz şey, bizi ele geçirme eğilimindeyken, sakin bir şekilde yaklaştığımız şey genellikle kendiliğinden gelir. Hayata bir köle olarak başlayan, ancak Roma'nın en saygın filozoflarından biri haline gelen Epiktetos, gerçek zenginliğin neyin kontrolümüzde olup olmadığını anlamakla başladığını öğretmiştir.
Bir ruhun zenginliği, onsuz ne kadar mutlu olabildiğiyle ölçülür. Bu, parayı reddetmek ya da finansal güvenliği önemsemiyormuş gibi davranmak değildir. Aksine, servetin kendisiyle olan ilişkinizi dönüştürmekle ilgilidir. Parayı kovalanması gereken bir şey olarak görmeyi bırakıp, yönlendirilmesi gereken doğal bir akış olarak gördüğünüzde her şey değişir. Zenginlik akışının sırrı, nazikçe tutmak. Bir an için suyu düşünün. Sıkılı bir yumrukla tutmaya çalıştığınızda parmaklarınızın arasından kayıp gider. Ama ellerinizi nazikçe kavradığınızda suyu kolayca tutabilirsiniz. Aynı ilke zenginlik için de geçerlidir. Paraya umutsuz bir bağlılıkla ve yoğun bir korkuyla yaklaşanlar genellikle onun kendilerinden akıp gittiğini görürler. Ancak Stoacıların felsefi kopuş dedikleri şeyi sürdürenler, yani servete sakin ve dengeli bir şekilde yaklaşanlar, genellikle paranın kendilerine doğal bir şekilde aktığını keşfederler. Bu uzaklaşma para konusunda pasif ya da dikkatsiz olmakla ilgili değildir. Bunun yerine finansal koşullar ne olursa olsun, duygusal dengeyi korumakla ilgilidir. Para kaybettiğinizde panik yapmazsınız. Para kazandığınızda da kendinizden geçmezsiniz. Bu duygusal istikrar, finansal korkular ve arzular tarafından kontrol edilmekten kurtulmanızı sağlar ve zenginliğin zahmetsizce akması için gereken zihinsel berraklığı yaratır. Kopuş paradoksunun derin gerçeği. Parayı, umutsuzca peşinden koşmanız gereken bir şey olarak görmeyi bıraktığınız an, genellikle onun sizi takip etmeye başladığı andır. Paranın etrafındaki duygusal yükü serbest bıraktığınızda, kaygıyı, çaresizliği, ihtiyaç hissini ve kaybetme korkusunu, zenginliğin doğal olarak akması için zihinsel alan yaratırsınız. Kararlarınızı çaresizlik yerine netlikle alırsınız. Paniğe kapılmış zihinlerin kaçırdığı fırsatları görürsünüz. Diğerleri piyasadaki çalkantılarda kendilerini kaybederken, siz soğukkanlılığınızı korursunuz. Dolayısıyla zahmetsiz zenginliğe doğru atılacak ilk adım, finansal stratejilerinizi değiştirmek değil, paranın kendisiyle olan ilişkinizi değiştirmektir. Marcus Aurelius'un tedirginlikten kurtulma dediği şeyi geliştirmekle ilgilidir. Ne kazançla sevindiğiniz, ne de kayıpla yıkıldığınız zihinsel berraklık durumu.
Bu duygusal denge, servet yaratmanın diğer tüm yönleri için bir temel oluşturur. Ama unutmayın, bu, parayı önemsemiyormuş gibi davranmak anlamına gelmez. Doğru şekilde önemsemekle ilgilidir. Bu, değerinizin servetiniz tarafından belirlenmediğini ve huzurunuzun banka bakiyenize bağlı olmadığını anlamakla ilgilidir. Bu stoacı ilkeyi gerçekten içselleştirdiğinizde, para genellikle daha kolay akmaya başlar. Çünkü artık onu çaresiz bir enerjiyle itmiyorsunuzdur. Zahmetsiz zenginliğin stoacı ilkeleri. Zenginliğe giden yol, gizli yatırım stratejilerinde ya da piyasa bilgilerinde bulunmaz. Çok daha temel bir şeyde yatar. Zenginliğin kendisiyle olan ilişkinizde. Stoacı ilkeleri keşfettikçe, gerçek bolluğun umutsuzca arayıştan değil, içsel ustalıktan kaynaklandığını göreceksiniz. Şimdiye kadar kalıcı zenginliğe ulaştığını gördüğünüz her insan, bilerek ya da bilmeyerek bu ilkeleri uygulamıştır. Arzularına hakim oldular. Zihinlerini hazırladılar. Erdemle hizalandılar. Gerçek gücün sahip olduklarında değil, kim olduklarında yattığını anladılar. Asıl soru şu: bu ilkeleri uygulamaya koyacak mısınız? Bu zamansız gerçekleri alıp servetle olan ilişkinizi dönüştürecek misiniz? Eğer bu içgörülerde değer bulduysanız, onları başkalarıyla paylaşmayı unutmayın. Bazen tek bir içgörü, birinin tüm finansal yolculuğunun gidişatını değiştirebilir. Unutmayın, para en çok ihtiyacı olanlara değil, onu en iyi anlayanlara akar. Gerçek zenginliğe giden yolculuğunuz, cüzdanınızda değil, zihninizde başlar. Şimdi başlama zamanı. Zenginlik birçok insanın hayatı boyunca peşinden koştuğu ancak nadiren gerçekten kavrayabildiği bir kavramdır. Ancak bugün, Stoacı felsefenin zamansız ilkeleri aracılığıyla zenginlik ve bolluğa giden yolun aslında dışsal bir arayıştan çok içsel bir dönüşüm olduğunu keşfettik. Gördük ki gerçek servet, sahip olduklarınızın miktarıyla değil, onlarla kurduğunuz ilişkiyle belirlenir. Para, kontrol edemeyeceğimiz bir güç değil, yönlendirebileceğimiz bir akıştır. Hayatımızdaki bolluk, ihtiyaç duyduklarımızı fark edip, sahip olduklarımızla ustalıkla yaşamayı öğrendiğimizde doğal bir şekilde ortaya çıkar. Bu içgörüler bize şunu hatırlatıyor. Parayı çaresizlikle kovalamayı bırakıp ona doğal bir şekilde yaklaşmayı öğrenmeliyiz.
Zenginlik, umutsuz bir arayıştan değil, zihinsel berraklık ve duygusal dengeyle elde edilir. Sahip olduğumuz her şey kaybolsa bile, değer yaratma yeteneğimiz ve içsel zenginliğimiz asla yok olmaz. Şimdi ne yapacaksınız? Stoacıların binlerce yıllık bilgeliğini alıp, servetle olan ilişkinizi yeniden şekillendirecek misiniz? Kendi içsel zenginliğinizi geliştirmek için bu ilkeleri günlük yaşamınıza uygulayacak mısınız? Çünkü zenginlik cüzdanınızda değil, zihninizde ve ruhunuzda başlar. Hayatın tüm alanlarında olduğu gibi zenginlik de sizinle başlar ve sizinle büyür. Şimdi öğrendiğiniz bu zamansız gerçekleri yaşamınıza dahil etme zamanı. Son olarak unutmayın, para en çok ihtiyacı olanlara değil, onu en iyi anlayanlara akar. Gerçek bolluğa giden yolculuk başkalarını değil, kendinizi dönüştürmekle başlar. Eğer bu içgörüler size ilham verdiyse, bunları başkla paylaşın. Bazen tek bir doğru fikir, birinin hayatının gidişatını değiştirebilir. Birlikte bir anlayış ve bilgelik topluluğu inşa edebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.